Sanki suçlu bizmişik gibi, sanki hırsızlığı, namussuzluğu, arsızlığı biz işlemişik gibi, biz yapmışık gibi hesabı bizden sormaya çalışıyor. Yani hesabı sorması gerekenlere gidip hesap sormayanlar, soramayanlar bize hesap sormaya çalışıyorlar. Oysa bizim haklılığımızı cümle alem herkes biliyor. Bir işverene, bir tek adama gücü yetmeyen devlet şimdi gücünü bizde sınıyor. Biz bir kere daha bağırıyoruz buradan. Devletin gücünü bizde sınamayın. Yerin yedi kat altında alın teriyle yaşamını devam ettirmek durumunda kalıp kör edilenlerin, sakat bırakanların, ciğerleri çürütülenlerden hesap sormasın devlet. Devlet bunları yapanlardan hesap sorsun gücü yetiyorsa. Bir tane kıçı kırık patrondan hesap sormayı beceremeyen devlet gücünü bizde sınayacak. Öyle mi? Öyle mi alay komutanı? Buradayız biz. Onlarca arkadaşımızın bedeninden parçalar kopartıldı o madende. Parçalar. Şimdi bize güç göstereceksiniz ha? Ve biz bu güçten korkacağız öyle mi? Vallahi de korkmuyoruz, billahi de korkmuyoruz sizden.